Merhaba. Ünlü oyuncu Elçin Sangu sevgilisi Yunus Özdiken ile aylar sonra Nişantaşı'nda el ele dolaşırken objektiflere takıldı. Sangu Yunus Özdiken ile evlenecek mi? İşte cevabı. Elçin Sangu geçtiğimiz yıllarda kendisine yöneltilen evlilik teklifi geldi mi sorusuna, "O çoktan geldi zaten. Öyle bir şeyim yok. O geleli çok oldu" cevabını vermişti.